Sıcak suyu kıyma torbasına dökün ve karıştırın. Bir çukur açın. İki yumurta alın. Tereyağını parçalara ayırın. Yumurtaları, tereyağını ve sarımsağı kıymaya ekleyin. Küp doğranmış kırmızı dolmalık biber ekleyin. Bir soğanı soyun. Büyük rendeyle rendeleyin. Bir patatesi soyun. Rendeleyin. Bir havucu soyun. Rendeleyin. Maydanozu suda yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. İnce doğrayın. Sebzeleri ve yeşillikleri torbaya ekleyin. Tuzla tatlandırın. Karabiber, tatlı kırmızı biber, rendelenmiş cheddar peyniri ekleyin. Rendelenmiş peynir, krem peynir. Tüm malzemeleri karıştırın. Patates püresiyle bir dikdörtgen şekillendirin. Bir kalıpla köfteler kesin. Yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirin. Kaşıkla çukurlar yapın. otuz beş dakika pişirin. Salatalıkları suda yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Salatalıkları dilimleyin. Bir avokadoyu dilimleyin. Kabuklarını soyun, parçalara ayırın. Sebzeleri limon suyuyla serpin. Kiraz domatesleri suda yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Domatesleri yarıya kesin. Sarımsağı dişlerini ayırmak için ezin. Birkaç diş soyun. Sarımsağı rendeleyin. İnce doğranmış maydanoz ekleyin. Zeytinyağı dökün. Tuzla tatlandırın. Karabiber. Salatayı karıştırın. Kimse bu sebzeli ve bol peynirli sulu köftelere karşı koyamaz.